İdeal ön sevişme süresi nedir? Ön sevişmenin süresi çiftin cinsel doyum yaşamasına yetecek kadar uzun olmalıdır. Sevişmek aceleye gelmez. Çünkü cinselliğin yüzde doksanı dokunulmaktan haz almak ve dokunarak haz vermektir. Yani sevişmektir. Kaliteli ön sevişme orgazma götürür. Bunu hep söylüyorum. Bu nedenle geri kalan yüzde onluk kısmı birleşmeyi sorunsuz yaşamak için orgazma odaklanmak yerine kaliteli bir ön sevişmeye önem vermemiz gerekiyor. Bu süreç sayesinde çiftler hem kendilerini hem partnerlerini keşfedebilir. Hem de daha kolay tatmin olabilirler. Hatta ön sevişmenin süresinin uzatılması, içeriğinin değiştirilmesiyle pek çok cinsel sorun halledilebilir. Kadın ve erkeğin uyarılma süreleri genellikle farklıdır. Kadınlar erkeğe oranla daha geç uyarılırlar. Pek çok çift için on beş otuz dakikalık ön sevişme süreleri genellikle yeterli olarak görülmektedir. Ön sevişme cinsel yaşamın keyifli ve önemli bir bölümünü olduğunu da aklınızdan çıkartmayın.